İnsanın imandan nasibi mahlûkata, hususiyle insanlara gösterdiği, göstereceği şefkatle mebsûden mütenasiptir. Ne kadar şefkat duyuyorsa Allah'la münasebeti o ölçüde engindir, derindir. Ne kadar şefkatten, re'fetten, merhametten, mürüvvetten mahrum yaşıyorsa, daha doğrusu gırtlağına kadar vahşet içinde sürüklenip gidiyorsa, o kadar da şeytanı memnun ediyor, şeytanları memnun ediyor. Hiç farkına varmadan kendisi de insan suretinde belki bir şeytandır onun. Onun için Kur'an-ı Kerim yine cinni insi diyor. Yuhi ba'duhum ila ba'din zuhrufel kavli gurura. Aldatmak, şaşkınlığa sevk etmek için o ona, o da ona bir fit sokar, sokuşturur. Dolayısıyla insanlar şeytanın güdümüne girince onu memnun edecek, zil takıp oynattıracak şeyler yapar. İnanın şu anda o kulağınız varsa şeytanın zil takıp oynadığını duyacaksınız. Ben duymuyorum da fakat zannediyorum veli olan kullar duyacaktır. Allah'ın dostu olan insanlar, şeytan şu anda zil takmış oynuyor. Amnofis döneminde, Ramses döneminde, İbn-i Şems döneminde, Sezar döneminde zil takıp oynadığı gibi şimdi Kapadokya'nın değişik vadilerinde zil takmış hep oynuyordur. İşin doğrusu ben bu insanların bu kadar bile hayvanlaşacağına ihtimal vermiyordum. Kandıracağım diyordum ama sürçtüreceğim diyordum. Fakat böylesine balıklamasına, dalaletin, küfrün, küfranın gayyasına gireceklerine ihtimal vermiyordum zannediyorum. Onun da kafası karışmış herhalde şeytanın. Zannediyorum kulak verip dinleseniz böyle dediğine şahit olacaksınız. Ama veliler, hak dostları dinliyorlardır. Dinleyip dedikleri gibi inlere girenleri, gorilleşenleri onlar görüyorlardır, söylüyorlardır. Ama ölü olanlar o işin farkında olmadıklarından dolayı onlar da o işin helmin mezitçisi olmuşlardır. Vahşileştikçe yine helmin mezit diyorlardır. Daha, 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 daha. Evet. Bir tane bak sizin böyle menkıbe gibi ironi zannedeceğiniz bir şey söyleyeyim size. Hani bir dolar Bir dolar hikayesi var ya, üzerinde bir rakam olan bir dolar meselesi. Onunla derdest edilenler, bazı kimseleri o mevzuda ciddi israfa sevk etmiş. Adamların ellerinde bir dolar varmış çokça. Başımıza iş açarız diye götürmüş, çöplükte yakmışlar o bir dolarları. Çünkü bir dolar, dolar bulunması o insanların suç tamam öyleyse cezada tamam verilmeli diye insanların derdest edilmesi için yetiyor. Evet, bundan daha komik bir şey var. Şimdi nüfus kütüklerine bakarak yeni dünyaya gelen, şu beş on sene içinde dünyaya gelen insanlar sizin tarafınızdan isimleri konuyor diye baba ile oğlun ismi birer şiir mısrasına kafiye olsun diye birbirini tutuyorsa bu da bu mevzuda yeterli bir suç sayılır. Mesela Hakan, Orhan. İşi başlattı Hakan, devam ettirdi Orhan. Tamam, belli. Bu da bu uğursuz şebeke tarafından esasen, bu da onlardan falan. Evet, hilaf-ı vakı beyanda bulunmuyorum. Bu işi takip etmek için ekip, yani hususi bir ekip kurmuşlar. Öyle. Şeytanın aklına gelmemiştir bu. Çünkü dediği şeyler Kur'an'da ben biliyorum ne dediklerini biliyorum ben onu. Sağdan, soldan, önden, arkadan gelirim diyor. Bunları tepeden vururum, bağdan diyor. Fakat aklına gelmemiştir böyle şey. Demek ki bir müçtehit derecesinde kötülük kabiliyeti var bunlarda. Sürekli şeytanın borazanı haline geldiklerinden dolayı dinlediğiniz nameler de şeytanın borazanı oluyor. Borazanından çıkan ses oluyor. Böyle bir dönemde siz ancak bu vahşeti, bu denaati, bu şiddeti, bu hiddeti re'fetinizle, şefkatinizle kırabilirsiniz. Zira mukabeleyi bilmisil kaideyi zalimanesine girseniz, hatta sözünüzle, beyanınızla bunlara laf yetiştirelim derseniz, meseleyi büyütmüş olursunuz, ikiye katlamış olursunuz. Musibet, bela ikileşmiş olur. Basitken, bir vahidken bu defa müzahaf olur. Siz yerinizde durursanız, hatta onların uzaklaşmalarına rağmen şöyle yarım adım, bir karış onlara yaklaşırsanız, mesafenin çok açılmamasına vesile olmuş olursunuz. Ve onun mükafatını da mutlaka görürsünüz. Ama onlar on kilometre uzaklaştı. Uzaklaşma kötülükleriyle. Biz de o kadar uzaklaşalım derseniz şayet yirmi kilometre olur. Sonra bir gün pişman olursanız, onlar da pişman olurlarsa şayet, nedamet duyarlarsa yirmi kilometrelik bir mesafeyi kat etmek icap eder. Bence Arayı açmamak lazım. Yeni mesafeler oluşturmamak lazım. Durduğumuz yerde durmamız, yaptığımız şeyleri yapmamız Allah'ın izni inayetiyle gelecekte karşımıza çıkacak devasa problemlerin halli adına çok önemli müşkül küşa anahtarlardır, mülahazalardır. Hatta bazıları çok fazla bulabilirler. Bence şefkatiniz adına bile bir şey kaybetmeden bence durduğunuz gibi durmalısınız. Kucakladığınız gibi kucaklamalısınız. Bir gün birilerinin hissi nedametle dönüp geldiklerinde hemen bakışınıza bakıp sizin yüz çizgilerinize, odaki tebessümlerinize bakıp kendini sizin kucağınıza atmayı onlara itmelisiniz. İtmeli mi? Çekmelisiniz. İlel merkez bir güçle, merkez çek demek. İlel merkez bir güçle kendinize çekmelisiniz. Çehrenize bakan, ön yargısı yoksa, inadında, temerrüdünde hala ısrarlı değilse, Abdullah İbni Selam gibi bir kere bir çehreye bakış yetecek ona. Hemen kendisini o kucağa atacaktır. Vallahi bu çehrede yalan yok, irdeme yok, kovma yok, tard etme yok. Emniyet var, güven var, şefkat var diyecektir.